Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Star kanalından Mr.
Mr. Meat.
Meat oynuyoruz arkadaşlar.
By Et.
Abi biraz korku, biraz gerilim. Hepsi birlikte, hepsinin içinde. Bakalım ne yapacağız, neler bekliyor bizi. İlk kez oynuyoruz, ilk kez bakacağız. Evet arkadaşlar, burada difficulty ve normal diyor. Extra log, skip intro.
Zorluğu.
Yok, onun introlar kalsın.
Ne yazıyor? Mr. Mouse at normal speed.
Normal hızdayız.
Hızlı bir şekilde gidiyor.
Her şey normal oynuyoruz.
4 kapı kilitli. The floor does not creak.
Buradan ayarları var. Easy mi yapsak acaba?
Creak ne demek?
Easy mi yapsak acaba?
Sen bilirsin. Ben.
Bence normal yapalım.
Mu? Normalde iyi ya.
Tamam, play diyorum arkadaşlar ve başlıyoruz. Aha, arabanın içindeyiz şimdi şu an.
Mr. Meat gidiyor. Aa, bu kim? Biz miyiz bu?
Bilmiyorum ama çok çirkin.
Kız mı?
Kız galiba, kız gibi gördüm. O grafikleri çok iyi yalnız.
Şu an animasyon kısmı. Mr. Meat domuz eti satıyor.
Ey. İğrenç.
Domuz şeyleri var her yerde.
İğrenç. Oo, elimizde.
You have 3 nights to rescue the girl. Ha, 3 gecede kızı kurtarmalısın diyor. Şöyle elimizde bir pompala var.
Oy.
Ay, domuz eti de yemezsin be.
Kapımız kilitli arkadaşlar. Anahtarı bulmamız lazım.
Ateş edip yapmamız lazım.
Buradan mı giriş yapıyoruz?
Evet ama kapılar kilitli. Kapıyı ateş ederek açacağız bence.
Şimdi kapı açmamız için. Emin misin?
Evet.
Burada gizli bir giriş yeri olabilir belki. Bunlar ne? Her şey olabilir arkadaşlar. Her yere bakalım.
Bakalım şu sağ tarafa baktık mı? Aa, burada kapı varmış.
Her yer kilitli ya.
4 kapı kilitli yazıyordu.
Şimdi bura... Bu da kilitli. O zaman başka yerden gireceğiz kesin. Aha.
O ne? Window.
Ay, girdim.
Ay.
Gir gir içeri.
Şurada etler var. Iy. Solucan gibi girdik içeriye.
İlerliyoruz. Anahtar buldum.
Green key. Yeşil anahtar.
Aha, silahı mı bıraktı o?
Evet.
Buradan çıkabiliyor muyuz tekrardan?
Oha. Yok öyle bir ses çıkması. Bataklığa mı düştük ya?
Bence bu anahtar burada kalsın.
Sanırım buradaki kapıyı açmak için falan o.
Bu anahtar burada kalsın. Silah bizim işimize yarayacak.
Adamı vururuz böyle. Piu diye.
Bu ne?
John. Ken.
İçebiliyor musun? Ne işe yarıyor şimdi, onu aldık oradan?
Bilmiyorum.
Oy! Ay! <laughs> İzem altına işedi yemin ederim korkudan.
Hayır, normalde korku değil arkadaşlar. Neden öyle olduğunu biliyor musunuz? Ay kafamızı bir çevirdik orada. Baktım adam orada oldum böyle, dondum bir anda. Tövbe yarabbi, tövbe tövbe.
Bunun eğilme stilini anlamadım. Ha.
Ah.
Ha, şimdi çıktık. Dışarı.
Dışarıdayız. Bizi dışarı çatıya çıkıyoruz.
Burada nereye? Çatıya mı çıkıyor? Oo.
Aa.
Arkadaşlar bayağı büyükmüş yalnız ha. Değil mi?
Evet. Keşke böyle bir evim olsa.
Şöyle. Buralara girebiliyoruz.
Çok geniş.
Aa, buralara girebiliyor muyuz ya?
Çok geniş ve ferah bir ev.
Ama girmeyi anlamadım. Biliyor musun? Yani içinden geçmeyi nasıl geçmeyi yapamadım.
İçinizden geçme.
Geçemedim içimizden.
Ay.
Yüzümü de açılmazsın terbiyesiz.
Burada kim var? Domuzlar mı var burada? Deli domuz.
Oy, köpek de var. Abi.
İkinci gece.
Aa. Başka yer, hep başka yerdeyiz.
Döktük. Ne oldu şimdi? Domuz. Ha, domuz orayı kırdı, biz şimdi çıkabiliriz.
Çık abi.
Domuz mu bizi yiyecek?
Abi domuz vuruyor.
Ben oynamıyorum ya.
Bir dakika, bir dakika. Çözeceğiz şimdi.
Night 3, last night.
Yalnız zor o zaman bu oyun ya.
Son gece.
Şimdi domuz tekrardan gelecek o zaman buraya. Şunu alalım.
Bence onunla kapıya vuracağız. Ya da bak yine onu dökeceğiz. Bak dur dur. O samanı dök, sonra o domuza vuracağız.
Neyi? Saman nerede?
Bak saman döktük ya biraz önce. Yok mu o?
Saman yok ki burada.
Şunları falan şey yapamıyoruz mu? Lan dur. Dur. Dur.
Bak bak bak.
Şş, domuz.
O domuz.
Domuzu tasmalamış bir de, sahiplenmiş domuzu.
İş.
Video.
He. Ama domuz bizi gördü mü sıkıntı. Biz nereye gideceğiz ki bilmiyorum. Onu da bilmiyoruz değil mi? Şuradan gidelim o zaman. Bu ne abi? Ay.
Fırın gibi bir yer.
İzem.
Lav kuyusu. Arkadaşlar bu adam çok tehlikeli. Vallahi bakın ben bir korkmaya başladım.
Gidemiyorum, ilerleyemiyorum da. Bu ne?
Kalp var. Kesin tuvalet. Evet.
Tuvalet abi.
Buraya girebiliyoruz mu? Doğru yazıyor.
Ay, nerelere girdim? Eğil. Aa, oha be, oyuna bak. Onun suyun hikayeymiş ya. Oha, direkt karşıma çıktı.
Amca merhaba.
Selamun aleyküm.
El öpmeye geldik biz, bayram geliyor diye. Oha, bıçağı oraya yaslamış. Amca, kız varmış burada, kız istemeye geldik.
Şunu alayım ben.
Sana bunu şey yapacağız. Bıçaklayacağız seni.
Üst katta mı acaba?
Bıçaklayacağız.
Üst katta mı acaba?
Olabilir burada olmadığına göre.
Şunlar ne anlamadım ben ya.
Bunlar bir şey ama kullanılabiliyor.
Ken diyor.
Ya bakın biz başımız... O ne lan? Her yere domuz eti var. Biz başımız sağ iken bakın çıkalım gidelim bu evden.
Ben şu silahı alayım mı?
Al al. İlk başladığımız yer burası bence al.
Ateşi var mı acaba tekrardan?
Yok, mermisi yok.
Mermi nereden ateş edeceğiz ki? Çıkıyor değil mi? İşareti çıkıyor.
Evet, normalde çıkar. Yine önümüze çıkacak diye ben bir gerildim.
Oo. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
O bir sürü gizli yer var ya İzem.
Bu ne böyle? Bu ev değil ki, bu kaçak hapishane. Bu ne böyle?
Şimdi burada bir şey yok gibi.
Şuradaki tuğlalar kırılır mı acaba? Orada tuğlalar var diye bak. Ha şunlar.
Şunlar mı? Kırmam. Kırılmıyor. Ama ses yapıyoruz işte. Bunu unutup ses yapıyormuşuz galiba. Geliyor. Geliyor. Eğil eğil eğil. Kaç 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 kaç.
Bir de arkamızdan geliyormuş.
Kaç kaç kaç. Üst kata çıkacağım İzem. Çık çık üst kata çık üst kata.
Ya yemin ederim biz yokuz burada. Vallahi çıkıp gidiyoruz. Bizi sal artık ya. Lütfen ya.
Ay tablolar falan var ha, değişik değişik.
Bu adam psikolojisi bozuk kesinlikle.
Bu ne?
Hammer, çekiç.
Hammer.
Yine geliyor bak kesin.
Kafasına atabiliyoruz mu?
Ses yaptı çünkü.
Oy.
Adamın kucağına düşmüşüz resmen.
Kaç kaç kaç. Tamam, kaçmayı anladım arkadaşlar az çok. Gel buraya.
Ulu ulu ulu.
O buradan girerken ben buradan giderim.
Kaçarız.
Üst kat gördü beni yine.
Ya amca bir defa da görme ya.
Bu arada üst kata çıkayım. Üst katta bir girmediğimiz bir yer var sanki. Buraya girmedik. Şuraya girmedik değil mi? Oh.
Ay orada. Aslında yokuz ki biz. Biz yokuz aslında yani. Hani.
Oy!
Ay Allah'ım neydi günahım?
Abi bunlar ne?
Millete domuz eti diye insan eti mi veriyor yoksa?
Eyvah. Geldi mi acaba?
Eyvah eyvah.
Bakamıyorum teyzem.
Aa bu ne? Mr.
Mr.
Beast.
Meat. İsmi çok sevimli bence aslında ama yani.
Ay gördü. İşlemiyordu abi. İşlemiyor. Kafasına da işlemiyor.
Taş adam.
Taş gibi.
Taş gibi.
Ay.
Ay. Bizi de astı.
Aa.
Açlıktan ölürüz muhtemelen.
Ay. Evet arkadaşlar. Oyunu tanıdık. Oyunu gördük nasıl olduğunu, nereler olduğunu az çok çözdük, bildik, gördük yani. Keşfettik, keşfimizi yaptık, süper. Anahtarlarımızın yerini de biliyoruz. Nasıl girdiğimizi de biliyoruz. Mr. Meat'in yeni bölümlere gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Şuradan bir yerden abone ol yazısı çıkıyor abi. Yani rica etsem basın ya.
Ya bir tıkla tıkla aşağı in, kaydır, kırmızı yere tıkla.
Tıkla. Tıkla yani
Beğeniye de bas. Bak bu parmak var ya, ona da bas.
yıldızları da açarsanız sevinirim. Yani yıldız derken ne o? Bildirimi.
Bildirimleri de açarsanız yani.
Bildirimi de açarsanız sevinirim.
Burada video çekiyor sizin için ya.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.